Bir kralına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum ve Shelly'nin yeni kostümü Squad Buster Shelly. Bazılarınız almıştır bu kostümü. Ve kulübüm Krallar. Evet. Kupa, gereken kupa iki yüz. iki yüz kupaysanız girebilirsiniz ve açıklamada sadece okul arkadaşlarım ve takipçilerim. Evet. Burada neden okul arkadaşlarım dedim? Çünkü okulda bazı arkadaşlarım var. Yani bazı arkadaşlarım da girebilir. Ve siz takipçilerim girebilirsiniz. Ve yeni kulübümüz Krallara girebilirsiniz. Katılım açık. Aile dostu da açık. Evet. Bugün bu su hesaplaşma, savaş topu, temizlik, elmas kapmaca, sıcak bölge ve knockout deneyeceğiz. Ve bu arada yumurtalar kaldırıldı ve bu geri geldi ama yumurtalar yine geri gelecek. Bir şey merak ettim. Bas, evet. Kostüm. Ana şey gitmiş. Şey kostümü gitmiş. Ee, böyle dinozorlu olan gitmiş. Ve ilk, ilk önce hesaplaşma, ilk önce tek hesaplaşma, sonra çift. Başlayalım ve Squad Buster Shelly ile oynayacağım. Nasıl kay kaybettiğimi ve kazanmayı göstereceğim. Tamam. Evet. Altta biri var. on kişiyiz. Tamam. Poco galiba. Ana doğru bilmişim Poco. Gel buraya. Allah kaç. Hayda neyse. Size hem kaybet biraz kötüydü. Kaybedişi de böyle. Size ilk önce kaybedişini göstereyim. So, zaten kazanmayı görüyorsunuz. Şimdi başlayalım. Bu arada o Godzilla yumurtalar gitti ama ekran hala böyle. O zaman niye koydunuz Godzilla o şey şey yumurtalarını? İki tane Squad Buster Shelly var. Boss patron. Allah kaç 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 kaç. Gel ha. Yine mi? Tamam. Bu arada bir dakika.
Birisi gelmişti, o yüzden e, ses kapattım. Hmm. Bu arada çift hesaplaşma da, da daha iyi. Girelim. Ve beni arkadaşlara eklemek isteyenleri isteyenler için e, göstereceğim arkadaş ekleme yer, yerindeki koda. Şöyle şuradan kutu kasak. Tamam. Şunu da kasayım. Şunu da. Evet. Süper, Allah. Biri geliyor. Bul. Blue. Aa, kaç kaç kaç. Aa. Pipet. Ana Piper. Pipet yani. Pipet beni öldürdü. Hayır, bu arada ben Piper'a pipet diyorum. Bazıları da diyor. Bu arada Tara'ya da tarak. Bak, istediğiniz gibi söyleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir tane gizem göstereceğim size. Bazı bazıları da çekti Brawl Stars'ta. Burada. Hmm. Son iki kişi. Hmm. Ben yukarıya gideyim, şöyle bulabilirsem onu. Ana orada yük var, onu alamam. Hmm, bir... Bu kişi nerede? Nerede ya bu? Aha burada. Şimdi yandın. E, ana. Hı. Ee, öldü. Yeah. Tamam. Tamamdır. Bir dakika, göstermeyi unuttum o şeyi. Bu arada e, arkadaşlar e, beni arkadaşlığa eklemek istiyorsanız şuradaki kodu girebilirsiniz. Orada. Squad Buster yapalım. Ve karakterlerimi görmek isteyenler işte karakterlerim burada var. Beni buradaki yerden arkadaş ekleyebilirsiniz.
Şimdi savaş topuna geçelim. Oyun ekranında hızlıca size bir şey göstermem gerek. Bak, bir tane binalarda bir tane göz var Piper'a benzeyen. Ya Piper'a değişecek ya Piper'ın saçı mor olabilir. Ender arkası Ender, yani Ender bir karakter, yeni karakter olabilir ya da e, renk karakter Piper'ın rengi de olabilir. Yeni karakterin de rengi öyle olabilir. Bize burada bir gö gönderme var, siz göremediniz. İyi bakarsanız görebilirsiniz. İki gol atmak gerek. Bu arada adım hari adımı Harika Kral Akif yapacaktım. İyi ol iyi koyamadığım için Harika Kral Akif oldu. Bu arada e, orada Akif yazıyor ya, gerçek adım Akif bu arada. E, bu arada soyadımı söyleyemeyeceğim. Soyadım var, ikinci adım da var, onları söyleyemeyeceğim. E çünkü e, onları da öğrenmeyin yani. Hepsini söyleyemem. E, yakında söylerim, yakında. Ama çok yakında yani. Onun videosunu atacağım. Allah! El Primo, El Primo, El Primo. Tamamdır. Şu boyu öldürsem iyi olur. Şu boyu atayım. Ne? Bu arada takipçilerim, sizin de YouTube kanalınız varsa e, bu arada e, şey şey yapın, e, ses, oyunun sesini kısın. Ha, kaybetmeyi gördüm. Bu arada sesini kısın çünkü telif telif yemeyin diye. Bu arada Max alacağım. Max karakterini hızlıca alacağım. Ondan sonra e, Stu. Sonra e, şey neydi? Sandy. Bu arada Sandy en sevdiğim karakterlerden biri. Sonra Tick, Bibi, Amber. Bu arada ikinci en sevdiğim karakter ise Kit. Kit nerede? İkinci en sevdiğim karakter. Sürpriz seçenek.
Tamam, çıkalım. Şimdi savaş topunu değiştirek. Temizlik. Bu arada e, eskiden eskiden yüz kişi katılabiliyorduk e, kulüplere, sonra e, otuz oldu. Niye bunu yapıyorsunuz? Mega kumbara hiç kimse. Şimdi hadi girelim. Girelim. Bu arada Squad Buster Shelly Shelly ile bugün oynuyorum ve yani ve bu haritayı gördük. Yeni karakter olarak iki tane göstermişlerdi yeni karakteri. Ee, o yoksa az önce bir şey geldi. E, dosya galiba do çok oyun ya da çok e, oyun uygulama ya da fotoğraf olduğu için mi? Video bittiğinde galiba sileceğim ha. Düş Öldüm gittim. Tamam. Bu arada, bu arada arkadaşlar e, hani Colette geldiğinde birdenbire garip bir video gelmişti. Onun gizemini çözenler e, söylesin. E, onun gizemini söylesin. Yani gizemini gizeminin kim olduğunu bilmiyor. Kul, e, kulüpte yazabilirsiniz. Bu arada niye yorumlardan yazamam diyorsun. Çünkü yorumlar kapalı. E, açarım bir gün su yorumu da. Tamam. Oh. Gelin buraya. Yenilgi bir puan kaldı. Hayır, öleceğim. Öleceğiz. Oyun niye kasıyor? Oyun kastı ve kaybettik. Bu arada biraz ee, noob olduğumu görebiliyorsunuz. Ne yapayım? Biraz kötü oynuyorum. Tamam. Şu. Tamam. Ee, şimdi elmas kapmaca. Karakter değiştireyim mi? Bence değiştireyim. Edgar mı? Hmm. En iyi karakter B mi? B'yi mi seçsem? Bence B. Yok ya. <laughs> Bir tane bir tane karakter seçmem gerek. Lily mi seçsem? Kostümünü alsam mı? Kaçta? Aa, iki. Şimdi ıı, neyse bir kedi varmış yapacağım. Bir kedi varmış.
dokuz. S çıktı. Şimdi S ile oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar S, S'in altında bir tane kraliyet şeyi var. Arkasında da böyle. Şimdi Gro, Grom lazım. Grom, Grom nerede? Grom. Grom, Grom. Grom, Grom nerede? Grom nerede? Heh, yok değil değil. Bak, Grom'da da öf, bir dakika. Bir dakika, yanlışlıkla oldu. Pardon. Pardon. Yanlışlıkla oldu. Bak, bu arada Grom'da da eştek, eşteki gibi o şey var. O kraliyet şeyi var. Ve şurada yazdığı gibi, o yazıda yazdığı gibi bence öyledir. Şimdi başlayalım. Godzilla. Orada tik var.